Biz kanserde neredeyiz?
Kanserde Türkiye ileri ülkelerden kabul ediyorum ben. Ülke olarak soruyorsunuz herhalde, değil mi, neredeyiz derken? Dünya olarak da bilimsel araştırmalar eskisinden çok daha büyük hızla devam ediyor. Ama Türkiye olarak da biz özellikle meme kanseri bugünkü konumuz. Ben de meme kanseri ile ilgili Türkiye Meme Hastalıkları Dernekleri Federasyonu yönetimindeyim. Genel duruma iyi kötü bir hakimiyetim var. Sorunuzun tam cevabı, Türkiye bu konuda iyi bir yerde, daha iyi yerlere de gelecek inşallah.
Son bir sorum daha var. Ulusal Meme Kanseri bu yıl ikinci kez düzenleniyor. Sempozyum hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlkine de katılmıştım. Onun için bu ikincisine de katılmak kısmet oldu. Çok başarılıydı. İlki zaten online olmuştu. Benim de bir konuşmam vardı. Düzenleme komitesindeki arkadaşlar sağ olsunlar teveccüh ettiler. Bu toplantıda da bir konuşmam olacak. Ben cerrah olarak katılıyorum, onkolog değilim. Cerrahi bakış açılarını yansıtacağım ama çok başarılı buluyorum. Çok başarılı buldum kongreyi.
Çok teşekkür ederim.
Düzenleyici arkadaşlara tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.